Ders 102'yi getiren stüdyodan. Birileriyle tanışman gerek. Arkadaş edinmelisin. Hayatın yukarıda değil eliyor. Burada aşağıda. Hepimiz bir şey arıyoruz. Ha. Sen iyi misin? Kaçırılmaya çalışıyorum. Uzaylılar tarafından. Orada olmam gerektiğini gösteren şeyler var bence bir doktora göstermelisin ya aradığın şey sen onu bulmadan evet, evet. seni bulursa ben questa gom lideriyim Felix? Hani lideriyim. Sen nerenin liderisin? Ee, dünya Siz de duydunuz mu? Bu e, dünyanın lideriymiş. Eyvah. hayatımda gördüğüm en güzel yer. Burası tuvalet. <laughs> Disney Pixar'dan Elio. 2025 yazında sadece sinemalarda.